Esenyurtlu pazarcılar belediye binasını bastı. Salgın nedeniyle tezgah kuramıyoruz, pazarımızı elimizden aldılar diyerek davullu zurnalı eylem yaptı.
Pazarımızı kapattılar, açmıyorlar. Bize verilmiş pazarımızı elimizden aldılar.
Bu benim alın terim. Arkadaşlar, bu benim alın terim.
Ellerde pankart, dillerde slogan, davulla, zurnayla eylem yaptılar.
Kaç kere geldik görüşmeye, bizi kandırıyorlar.
Salgın nedeniyle tezgah açamayan Esenyurtlu pazarcılar belediye binasına gitti. Maddi zorluk yaşadıklarını söyleyerek tencereleri birbirine çarptılar, pazar tezgahı kurup bir çuval soğanı döktüler.
Bizim pazarımızı açmıyorlar. 3 aydır açız. Mağduruz yani, çok mağduruz. Bütün arkadaşlar mağduruz burada. Bizi kandırdılar. Bak ben kanser hastasıyım ve 3 aydır ne tedavilerime gidebiliyorum ne bir kuruş param var.
Pazarcılarla zabıta ekipleri arasında zaman zaman gerginlik yaşandı.
Gösteri yapıyoruz. Tamam gösterin yap diyorum ben sana. Çanta işi olmaz.
Tabii yasamız vardır bizim. İşinizi öğretmiyorum. Hayat öğretmiyorum. Öyle bir niyetim yok zaten.
Ben şu an talimatla görev yapan
Ama tamam ama.
Bana bunun talimatını veren.
Öfkeli kalabalık uzun süre belediye binası önünde davul zurna çaldı.
Başka taraflara satmaya çalışıyormuşlar.